Annem. Hadi başla.
Bir, iki, bir.
Emir. Oğlum sen ne yapıyorsun öyle? Aa. Bak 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 nasıl çıkıyor, nasıl çıkıyor benim yavrum. Aa. Olmadı mı balım?
Anne ne bak.
Yine mi anneciğim?
Evet bak.
Emir sen küçük Fabio musun?
Evet.
Sen nesin?
Burada hangi okulum? Buradan elilom. Buradan elilom. Buradan elilom.
Evet, aynı ne gibisin sen? Kim gibisin? Küçük.
Küçük marka.
Emir fındık desene.
Büyük.
Fındık de.
Kafalas.
Fıstık de.
Orasas.
Fıstık de.
Köpek.
Küçük Mario.
Ne bak.
Küçük Fabio.
Ne?
Ne yapıyorsun?
Bak.
Sen neden bu kadar güçlüsün? Annen sana ne yediriyor da bu kadar güçlü oluyorsun? Muz mama. Muz mamada ceviz oluyor mu?